Evet sayın takipçilerim, bugün e, çok güzel yine bir lezzet durağındayız. Antalya Kemer'i geçtikten sonra Kumluca yolu üzerinde Meydan Restoran. Meydan Restoran kahvaltısıyla gerçekten çok büyük takdir kazanmış bir işletme. Tabii kahvaltısının yanı sıra kuyu tandır kebabı, kızarmış, yağda kızarmış balık, kiremitte balık, mangal ızgara balık şeklinde çok güzel menüleri var. Burada yine alkollü, alkolsüz, sıcak, soğuk içecek çeşitleri mevcut. Hepsinin tüketimi kolaylıkla yapılabilir. Fiyat olarak da cüzi. Gerçekten güzel bir atmosfer. Buraya gelip de kahvaltısından, sunumundan memnun olmadım diyen müşteri kitlesi bayağı azdır. Yani kolay gelsin. Ee, gördüğünüz gibi şu an kaldırılan bir kahvaltı servisi. Yani e, bol bereketli şekilde ikramlar sunulur. Kişi başı üzerinden kahvaltı fiyatı elli T L olup serpme şeklinde sunum yapılıyor. Ayrıca Antalya'nın sıcak neminden, sıcak atmosferinden kurtulmak bence burası için ayrı bir cennet. Bütün dostlarımızı gerçekten bu bölgedeki restoranlara tavsiye ediyoruz. Bu bölgedeki restoranlar gerçekten fiyat olarak çok uygun bize. Sunum olarak harika. Oturma yerleri olarak mükemmel. Doğal güzellikleri olarak harika. Bu şekilde. Gelen çocuklar fevkalade eğlenebiliyor. Dere yatağında ayaklarını suya sokarak rahatlayan müşteriler. Ördekler mükemmel şekilde size görsel şölen izletiyor sanki, bakın. Yine dere yatağında balık çeşitleri, sazan ve alabalık çeşitleri bol şekilde mevcut. Görüyorsunuz. İşletme sahibinin ismi de Cemil. Adaşım olur kendisi. Sevdiğimiz bir abimiz işletmeci. Mükemmel bir insandır. Ee, işletmede temizliğe, titizliğe ve müşteri memnuniyetine gerçekten önem veren bir insan. Ee, biz de buranın personel danışmanlığını yapıyoruz. Personel istihdam sağlıyoruz buraya. Cemil Bey kolay gelsin.
Cemil Bey işletme sahibi. Buraya gelen gruplar bu şekilde. Burada sunumunu, yemeğini yerken e, gelen tur başkanları, kafile ve ekip başkanları, şoförler, kaptan şoförler, rehberler için ayrıca özel ayrılmış localarımız var burada. Rehberlerimiz, tur başkanlarımız ve şoförlerimiz, kaptan şoförlerimiz sunumunu burada bütün müşterilerini şu şekilde görebileceği şekilde sunumunu alıyor. İşletmede gerçekten her şey titizlikle döşenmiş, yerleştirilmiş bir yer. Kışın kışlık yeri de on numara, harika. Şömine sobamız var. Orada yapıyoruz sunumunu. Ulupınar Meydan Restoran diye girdiğinizde Google'dan görsellerden fotoğraflarını falan izleyebilirsiniz. Birazdan size bizim masamızın kahvaltı sunumunun fotoğraflarını çekip paylaşacağım. Abiler afiyet olsun. Var mı bir eksik fazla? Benim de misafirlerim Denizli'den. Çocukluk arkadaşım ve ailesi. Onlar da ziyaretimize geldiler. Kahvaltıya güzel bir yere götür bizi dediler. Biz de kahvaltı sunumu güzel olan bir yerlerden işletmeci arkadaşlarımızı ziyaret ettik bugün. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Herkese başarılar.
Ee, sen gel azıcık kıymet özlem teyze gel.